Mekke'de artık sorular bitmişti. Kureyş ne Yahudilere sorulan sorularla ne de alayla bu davayı durdurabildiğini anlamıştı. Kur'an cevap veriyor, Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geri adım atmıyordu. Bunun üzerine yeni bir aşamaya geçildi. Açık baskı ve şiddet. Bu dönemde Mekke'de adalet yoktu. Bir insanın güvenliği haklı olup olmamasına değil, hangi kabileye mensup olduğuna bağlıydı. Güçlü bir kabilesi olanlara doğrudan dokunulamıyordu. Ama köleler, azaklılar ve kabilesizler tamamen savunmasızdı. Bu sistemin başındaki isim Ebu Cehil'di. O, öfkeyle hareket eden biri değildi. Yaptıkları bilinçliydi, planlıydı. Kendi çevresine açıkça şunu söylüyordu.
Bu davayı sözle durduramadık. O halde bedelini ödetelim. Herkes iman etmenin neye mal olduğunu görsün.
Ebu Cehil baskıyı rastgele uygulamıyordu. Herkese aynı şekilde davranmıyordu. Üç farklı yol izliyordu. Toplumda itibarı olan Müslümanlarla alay ediliyor, itibarsızlaştırılmaya çalışılıyordu. Tüccar olanlara ekonomik baskı uygulanıyor, alışverişleri engelleniyordu. En ağır zulümse kölelere ve himayesizlere yöneliyordu. Onlar için mesaj netti. Ebu Cehil bunu saklamıyordu.
Bu dine girerseniz sizi kimse korumaz.
Böylece din bir inanç meselesi olmaktan çıkarılmak istenmiş, sınıfsal bir cezaya dönüştürülmüştü. İnanırsan bedelini ödersin mesajı açıkça veriliyordu. Ama bu baskı İslam'ı zayıflatmadı. Aksine kimlerin gerçekten iman ettiğini ortaya çıkardı. Bir sonraki bölümde bu zulmün en ağır örneklerinden birini ve Bilal bin Rebah'ın yaşadıklarını göreceğiz.